Su konusu özellikle bizim ülkemizde, daha özelde de Konya bölgesinde hep kıtlığı, azlığı hissedilen bir konudur. Tabii Konya yaklaşık 2 milyonu aşkın nüfusu ve etrafındaki gelişmiş sanayi kuruluşları, büyük tarım alanlarıyla önemli bir su kaynağı ihtiyacına sahip. Türkiye'nin yağış ortalaması 650-600 milimetre civarındayken bizim Konya bölgesindeki yağış miktarı yıllık ortalama 300 milimetre civarında. Dolayısıyla Konya'da zaten herhangi bir kuraklık veya artan ihtiyaç olmasa da bir su kıtlığı veya su yetersizliği, su kaynaklarının yetmezliği konusu her zaman gündemdedir. Dolayısıyla su kaynaklarını, suyu dikkatli kullanmamız gerekiyor. Vatandaş olarak suyu israf etmememiz gerekiyor. Suyla ilgili tesislerimizin güncellenmesi, yenilenmesi, su kaçak ve kayıplarının önlenmesi gerekiyor. Tabii artan sıcaklık, bu küresel iklim değişikliği vesaire gibi son yıllardaki, son 10-15 yıldır, 20 yıldır konuşulan konular dikkate alındığı zaman bizim bölgemizdeki su ihtiyacının artmasına karşılık su kaynaklarında, göl ve akarsularda su miktarında bir azalma da söz konusu. Dolayısıyla su kaynaklarının verimli kullanılması, kirletmelere karşı korunması, suyun israf edilmemesi, sulama sistemlerimizin basınçlı sistemlere dönüştürülmesi, su kayıplarını, kaçaklarını en aza indirecek şekilde yenilenmesi bizim bölgemiz için oldukça önem arz eden konular. Konya Ovası projesi son 10 yılda neredeyse tamamlanma aşamasına getirildi. Önümüzdeki 1-2 yıl içerisinde tamamlanacak. Dolayısıyla Göksu Havzası'ndan ve Gembos Havzası'ndan Konya Ovası'na su aktarılıyor. Tabii Konya Ovası çok geniş tarım alanlarına sahip. Dolayısıyla aktarılan suyun da etkili şekilde, verimli şekilde kullanılmaması durumunda bunun da yetersiz kalacağı öngörülüyor. Hem çiftçilerimizin sulama yaparken sulama sistemlerini geliştirmesi, sulama kooperatiflerinin tarım alanlarının sulanmasıyla ilgili devlet su işleri eliyle devlet ana sulama ile ilgili ana yapıları yapıyor ama esas suyun dağıtıldığı tarlada bu sulama kooperatifleri ve çiftçilerin kendisine kalıyor. Dolayısıyla suyun verimli şekilde kullanılması, daha az su ihtiyacı olan bitkilerin tarım alanlarında yetiştirilmesinin seçilmesi, Bizim sürdürülebilir su yönetimi bakımından Konya bölgesinde ileride çok daha büyük su kıtlığı yaşamamamız açısından çok önemli. Ve şebekeye verilen suyun iyi işletilmeyen şebekelerde yarıya yakını kayıp ve kaçak olarak ortaya çıkıyor. Dolayısıyla şebekelerin yenilenmesi ve güncellenmesi, iyi yönetilmesi, muslukların özellikle kamuya ait sokak çeşmelerinin kayıp ve kaçaklarının, damlamalarının vesairesinin önlenmesi, ayrıca evlerde vatandaşın musluklarını tamir etmesi, yeni ev eşyası alırken daha az su sarfiyatı ihtiyacı duyan mesela çamaşır makinesi, bulaşık makinesi gibi ev aletlerini tercih etmesi, suyun kıymetli bir meta olduğu hatırda tutularak emniyetli ve düzgün şekilde kullanılmasıyla birçok miktar su tasarruf edilebiliyor. Mesela musluğu sonuna kadar açıp dişinizi fırçalamak yerine musluğu kısık açıp ihtiyacınız olduğu zaman açıp kapatarak dişinizi fırçaladığınız durum arasında 3-5 misli su sarfiyatı değişebiliyor. Dolayısıyla tabii vatandaşın rahat su kullanabilmesi açısından belediyeler su fiyatlarını da düşük tutmaya çalışıyorlar ama su fiyatının düşük olması demek suyun değersiz olduğu anlamına gelmemesi gerekiyor. Çünkü suyu bu şekilde tutumlu, verimli, uygun kullanmazsak önümüzdeki 3-5 yıl, 10 yıl sonra çok daha büyük su sıkıntısıyla karşılaşma riski var ortada.